Artık sınırlarımızı kanla, silahla çizdik Sultan Nurettin.
Ben de pusatımla aşar geçerim.
Selahaddin'i öldürmeye mi geldin Sultan Nurettin?
Selahaddin'i sizden almaya geldim.
Ama bu şekilde Selahaddin'in de canını tehlikeye atıyorsun. Sen bizden can alırsan biz de Selahaddin'in canını alırız.
Hem Selahaddin Gazze'de değil, onu kimsenin bulamayacağı bir yere gönderdik.
Ne istiyorsun Selahaddin karşılığında?
Selahaddin'in obası oradan kalkacak.
Tek bir obaya dahi gücünüz yetmedi mi ki böyle kalleşlik ederek kaldırmaya kalkarsınız?
<laughs> Sen niye obaya, ailenin yanına gelmedin Şirko? Bizden korktun mu ki sultanının kanatları altına sığındın ha?
Bizimle yurt pazarlığı yapmayın. Toprağı kanda sulamadıkça yurt vermeyiz.
Bize verin demiyoruz zaten. Selahaddin obasını oradan kaldıracak diyoruz. Ve bunun için pazarlık yapmıyoruz.
Uyarıyoruz. Sen obayı oradan kaldırırsan her şey kansız halledilir. Selahaddin'i de bırakırız. Eğer yok kaldırmazsan biz zaten gelip ordularımızla kaldıracağız. İşte o zaman her yer kanla sulanacak.